Dışişleri Bakanı Özdil Nami, Kıbrıs konusunda yaşanan süreci değerlendirdi. Gelinen aşamada B M Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Alexander Downer'ın görevi bırakacağına ilişkin yer alan haberlere rağmen liderlerle görüşmesinin sürecin devam ettiğini gösterdiğini belirten Nami, bunun yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Kerry'nin de Rum lider Anastasiadis'i telefonla arayarak ortak metin konusunda cesaretlendirmeye çalıştığını anımsattı. Downer'ın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bilgi verirken söyleyeceklerinin sürecin geleceği açısından son derece önemli olduğunu ifade eden Nami, bu çerçevede Rum lider Anastasiadis'in Genel Sekreter Ban'a ortak metin konusunda ilettiği farklı yaklaşımın kabul görmemesinin önemine değindi. Nami, ortak açıklama metninde birkaç pürüzün dışında büyük anlaşmazlık bulunmadığını, Cumhurbaşkanı Eroğlu'nun da bu durumu defalarca dile getirdiğini vurguladı. Özdil Nami, B M'nin temkinli davranmasının doğal olduğunu, gelinen noktada tarafların ortaya koyacağı metin ve uzlaşılarda süreci kolaylaştırıcı bir rol oynamayı tercih ettiğini kaydetti. Dışişleri Bakanı Özdil Nami, doğalgaz ve petrol konusunun Kıbrıs konusuna nasıl yansıyacağı ile ilgili bir soruya verdiği yanıtta, olaya iki tarafın menfaatleri ve getirisi anlamında bakmanın esas olduğunu kaydetti. Bakan Nami, müzakere sürecinde Dışişleri Bakanlığı ile Cumhurbaşkanı arasında herhangi bir sorun olmadığını, sürecin uyum içerisinde yürütüldüğünü belirtti.